Gökyüzüne baktığımızda bazen devasa figürlerin arasında bir mücevher kutusundan düşmüş gibi parlayan küçük ve kusursuz bir kavis görürüz. Bu, antik çağlardan beri zarafetiyle büyüleyen Corona Borealis yani Kuzey Tacı takım yıldızıdır. Modern 88 takım yıldızı arasında oldukça mütevazı bir yer kaplayan bu takım yıldız, gökyüzünde yaklaşık 179 derece karelik bir alana sahiptir. Büyüklük sıralamasında 73. sırada yer alsa da, yıldızlarının oluşturduğu yarım daire formundaki o belirgin şekil, onu bulmayı oldukça kolaylaştırır. Corona Borealis, Kuzey Yarımküre'nin karakteristik bir takım yıldızıdır. Kuzeyde 90 derece ile güneyde 50 derece enlemleri arasındaki her yerden rahatlıkla gözlemlenebilir. Yani dünyanın çok büyük bir bölümünden bu tacı izlemek mümkündür. Onu bulmak için gökyüzünün devleri olan Çoban ve Herkül takım yıldızlarının arasına bakmanız yeterlidir. Özellikle ilkbahar ve yaz aylarında gökyüzünde en yüksek noktasına ulaşan bu takım yıldız, ışık kirliliğinin az olduğu bir gecede tüm ihtişamıyla kendini gösterir. Mitolojik kökenleri bu takım yıldızın şekli kadar etkileyicidir. En yaygın efsaneye göre bu taç, Girit kralı Minos'un kızı Ariadne'ye aittir. Şarap tanrısı Dionysos, Ariadne'ye olan aşkının bir nişanesi olarak ona mücevherlerle süslü altın bir taç hediye etmiş, Ariadne öldüğünde ise bu tacı ebediyen parlaması için gökyüzüne fırlatmıştır. Binlerce yıldır bu göksel mücevher, sadakatin ve ölümsüz aşkın sembolü olarak kuzey ufkunda süzülmektedir. En parlak yıldızı, tacın ortasındaki en değerli taş gibi parlayan Alphekka'dır. Yaklaşık 75 ışık yılı uzaklıkta bulunan bu yıldız, aslında birbirinin etrafında dönen iki yıldızdan oluşan bir sistemdir. Ancak Corona Borealis'i son zamanlarda astronomi dünyasının odak noktası haline getiren asıl olay T Coronae Borealis adlı yıldızdır. Alevli yıldız olarak da bilinen bu obje, yaklaşık 80 yılda bir patlayan bir tekrarlayan novadır. Yakın zamanda gerçekleşmesi beklenen bu patlama, gökyüzünde aniden yeni ve çok parlak bir yıldızın belirmesine neden olacak ve bu küçük takım yıldızı tüm dünyanın ilgi odağı haline getirecektir. Corona Borealis sadece görsel bir şölen sunmakla kalmaz, aynı zamanda derin uzayda Abell 2065 gibi devasa galaksi kümelerine de ev sahipliği yapar. Milyarlarca ışık yılı uzaklıktaki yüzlerce galaksiyi barındıran bu bölge, evrenin devasa yapısını anlamamızı sağlayan pencerelerden biridir.
Bir dahaki sefere gece gökyüzüne baktığınızda çobanın yanındaki o küçük yıldız halkasını bulun.